Hamzaoğlu Gamers'dan herkese merhaba. Ben Zaba. Ee, bugün Hunger Games oynayacağız. Ee, ve bu videoda bir duyuru yapacağım. Hatta bayağı bir duyuru yapacağım. Ee, duyurularımın birincisi e, kanalda bilmem söyle söylemiştim gerçi, tekrar söyleyeyim. Ee, bu arada oyuna başlıyoruz. Kanalda Muhammed var. G T A videosunu sildi. G T A çekmeyecekmiş, vazgeçmiş. Daha sonra çekecek daha doğrusu. Hunger Games çekecek o da. Ee, Survival çekecek. İkinci duyurum. Ee, şey hakkında, Red Power iki hakkında. Her ne kadar mod tanıtan bir kanal olmasak da bunu söylemek zorundayım. Serimde kullanıyorum çünkü. Ee, Red Power ikinin yapımcısı bir beşte Texture Pack olayı değişince itemların I D'leri de değiştiği için e, modu e, sıfırdan yazmak yerine bir altıya bakmış. Ne olmuş ne bitmiş diye. Chest alamadık. Eyvah. İşte ne olmuş ne bitmiş diye bakmış. bir altı yani snapshotlarda bakmış. Ee, snapshot'ta da değişikmiş I D'ler. Tekrar e, sıfırdan kodlamak yerine öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Ee, sıfırdan kodlamak yerine koş. Ay bir cümlemi tamamlayalım. Sıfırdan e, kodlamak yerine işte şey yapacakmış. E, bir altı çıkınca update edecekmiş modu. O yüzden bir yedide devam edelim herhalde modlarla Creative'e. Bu arada öldüm. Ee, bilmiyorum yani. Edersem bir, e, yine bir dört yedide devam edelim. bir altı çıktıktan sonra bir altıya update edelim. Ee, ben yeni bir server bulup geleyim. Evet, buldum server. Bu sefer fail olmayız umarım. İşte duyuruları yaptım. Ee, başlayacağız. Bunlar ne ya? Hem texture pack'ime ne olmuş? Texture pack işi değil bu. Allah. Server'a ne olmuş böyle? Bir saniye. Texture pack'i bir değiştirelim. Okey. Server işiymiş. İşte Red Power ikinin yapımcısı sürekli kodlamak yerine bir kere kodlayayım, bir altıda kodlayayım demiş. Yapacak bir şey yok. Kolay değil mod kodlamak. Ya ben bilmiyorum fazla da. Kolay olsa yapardı.
Oyun başlayınca ben geri döneyim. Video uzamasın boş yere. Başladık. Aa. F dokuza basınca geliyor bu şeyler. Çizgiler. Neyse. Böyle idare ederiz canım. Diğer videoda tuşunu değiştirmeyi bulursam onun çıkmaz. İkinci bölümde falan. Bu mapta ben arka tarafa yardırmayı tercih ediyorum. Ve şu an harita modu var. Evet, hileye kaçıyor. Ama yapacak bir şey yok. Arkanın, arkamdan gelenleri falan görmeyi istiyorum. Ama gelen var. Hatta iki kişi. Koş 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 koş. Bir de hızlı yüzme gelse Minecraft'a. Çok güzel olacak. Ha, chest. Sanırım o adamlar da buradaki chest'e geliyor. Oh, oh. Kılıç çıksaydı iyiydi. Burada da chest olması gerekmiyor mu? Ha, varmış. Za toplamamışlar. Bu mu daha iyi? Gel lan gel gel. Ölmemeliyim. Ki öldüm. Ay ay. Yeni bir server bulayım geleyim. Bu arada videonun süresine bakayım. Fazla uzatmak istemiyorum. Ondan sonra gelirim. Eğer uzamadıysa. Evet, buldum. Biraz daha çekeceğim. Yani bir on dakika olmuş şu an. on beş dakika falan olsun. Uzun olsun biraz. Oh, telefon. Evet, geldim. Başım. Bir saniye. Maç başlıyor. Evet, geri geldim. Video çok karışık oldu. on saniye sonra başlıyoruz. beş, dört, üç, iki, bir. Başladık. Ha, bildiğim map. Güzel.
dört, üç, iki, bir. Yay. Bu sefer ölmeyi istemiyorum. Ölmeyi istemiyorum. Ölmeyi istemiyorum. Daha çok gencim. Aha, düşüyordum. Abi survival hiç e, iyi değilim ben ha. Creative'de çok güzel oynuyorum ama. Survival batık. Herkes trene gitti lan. Trende ses var tabi. Ay. Ölümler başladı. Güzel. Oyunun sesi çok açık. Arkamdan adam geliyor. Aha. Allah razı olsun. Koş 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 koş. Koş sabah. Koş. Bu, bu sefer de e, işte ölürsem ya da maç biterse videoyu bitireceğim burada. Fazla uzamasın. Tadında kalsın. Ben de yüklerken sorun çıkar, bana da sorun çıkarmasın. Siz izlerken size de sorun çıkarmasın. Şu sesi hala peşimden geliyor. Sesi kısacağım abi, biraz gelme ya. Abi gelme ya, gelme ya. Umarım videoda sesim kötü gitmemiştir. Yoksa sadece duyuru kısmını koyarım. Öyle bir şey olmuşsa. Yeah, chest. Buradan çıkış. Çıkış yok, eyvah. Aha. Evet, çıktık, güzel. Şöyle yapalım. Ay, ay. Burada ölmem inşallah. Şu kapılar beni sinir ediyor. Ha? Görünmez blok var. Vay.
Of. Hı. İyi gelişiyoruz gitgide. Ölmezsek güzel olur. Kapı açılmıyor. Güzel. Şimdi kimseyi görmüyorum ben gelen. Şöyle ortalara doğru gitsek biraz. Kaç kişi var? Güzel. Neymiş? Salon. Yine görünmez blok var. Dünya daralıyor. Şu tarafa gideceğiz. Sanki şurada da chest vardı. Atlanmıyorsa yoktur. Eyvah, biri geliyor. Zırhım da yok. Oy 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 oy. Ölmemeliyim, ölmemeliyim. Orta mı? Ölenler var. Biz ölmeyeceğiz gibi. yirmi beş dakika kaldı. Ortaya da geldik. Chestler yenilenmemiş. Savaş mı istiyorsunuz? Come on. Güzel. Az kişi kaldı.
Hop, biri geliyor. Ha. Kanki. Pişt, arkadaş. Gelir misin? Öleceksin. Gel buraya, öleceksin. Ay. Hep lag yüzünden oluyor bunlar. Neyse arkadaşlar. İlk ve ilk Hunger Games videomuzda burada biter. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.